Şeyh Ahmet Yasin Bursevi Hazretleri, ahir zamanda hakiki alim az olduğu için Hz Mehdi Aleyhisselam'dan pek bahsedilmediğini anlatıyor.
İslam alimleri buyuruyor gene sahabe-i kiramın sözüne dayanarak, alimin ölümü alemin ölümü gibidir. İslam alimleri, son devrin alimleri teker teker aramızdan ayrıldı. Onların ölümüyle alem öldü. Öyle hakiki alimler olmadığı için Mehdi Aleyhisselam'dan bahseden kalmadı. Halbuki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında 5 vakit namazlar Mescid-i Nebevi'de konuşulurdu. O derece tekrar edilirdi ki sanki her namazın arkasından Mehdi Aleyhisselam zuhur edecekmiş gibi beklerdi. İnsanlar kendini ona göre ayarlarlar.
Evet.
Alim kalmadı ki. Alem öldü. Onlar neden bahsedecekler? Holdinglerden bahsedecekler. Şirketlerden bahsedecekler. Mehdi Aleyhisselam'a asker hazırlamak lazım. Hakiki alimin vazifesi budur. 30 sene içerisinde, yani 20 sene içerisinde Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Allah nasip ederse 10-12 sene içerisinde onu göreceğiz.
İnşallah.
Ondan sonra 20 sene kadar da arkasında inşallah hizmet edeceğiz Mehdi Aleyhisselam'a.
İnşallah.
Şimdi niye bahsetsin adam? Adam fabrikaları yeni kurmuş. Sistemi, holdingleri yeni hazırlamış. Bunları düşünen insan Mehdi Aleyhisselam'dan bahsedemez. Mümkün değil. Ha bir ikincisi de %20'lik kadar bir bölüm var. İmanında kaynaklanıyor. İnanamıyor. İnanmıyor. Yani Müslümandır. Hatta alimdir. Hatta önderdir. İnsanların önderidir. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağını inanamıyor.